Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Beydemir Motor kamyon. Hepiniz hoş geldiniz. İşe geç kaldık biraz. Onun için yardımcı Ben yapacağım bunu bir şeyler. mm -hmm. Hadi bu kadar böyle şeyler yapalım da Geç kaldık abi Bak Bir saat dönü böyle tır Evet su var bizim orada yine ya Yavaş girelim Ne lan yanından geçerken gaz veriyorsun? <laughs>